Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler. Annem gene ben böyle işten geldim, bir baktım masanın başında gene bir işler peşinde. Sen dedim beni dedim niye beklemiyorsun dedim. Hiç beni bekleme ya.
<laughs> Sen gelince akşam oldu onun içinde.
E sen nereden aklına geldi bunu yapmak anne böyle?
Komşu bir ara soğan dolması verdi ya.
He.
Bir aklıma geldi. Aman dedim ben de yapayım dedim. Benim elim dedim yok mu be böyle ben de yapayım bakayım.
Bakalım ilk defa mı yapıyorsun sen?
Ha, ilk defa böyle yapıyorum işte soğanı ucunu kestim çimli yerini.
He.
Ondan sonra kaynar suya attım börtüdüm. Böyle işte.
Oh ne güzel. Şimdi ye.
Bunu şimdi aynı tabii ki kabuğunu soyuyor soğanı.
He.
Kabuğunu soyuyor onu yani dış kabuğunu.
Öyle şey yapıyorsun değil mi? Kaynatıyorsun.
Yıkıyorsun, kaynar suyu öyle atıyorsun öyle olmaz.
He.
Ondan sonra o suyunu tekrardan dolmanın içine koyacaksın. Aynısı.
Pişirirken.
Pişirirken dolmanın içine koyacaksın.
Un kaduğun belli baksana leğende şey var. Un bulaşıkları var.
Üstüne bir de bir şey koyacaksın. Ondan sonra aynı suyunu koyacaksın. Salçalı su üstüne. Salça yakacaksın. Bir de azıcık da sirke koyan koyan. Böyle işte.
Normal şey gibi yaptın değil mi içine anne?
Aynı dolma içi aynı.
Dolma içi gibi yaptın.
Aynı aynı.
Ama bunun içine bir şeyler koyuyorlar.
Ne gibi koyalım?
Un koyuyorlar, su koyuyorlar, bir şey koyuyorlar topak.
Tamam un koydum işte içine.
He, ama biraz sanki dolma içi gibi olmuş.
Do.
Tane tane lapa olması gerekmiyor mu bunun içi?
Yok yok lap olmaz.
Allah Allah.
Lap olmaz. Bu yetmedi de şunları sararken yetmedi. İç var dolma içi. Onu yapacaktım az bir şey. Belki yapamam dedim. Onu da bunları sardıktan sonra bunu yeniden yaptım.
İnan ki uğraşasın da geliyor. Anne baksan soğanları. Kaç tane soğan yaptın? Böyle boyuna soğan yapıyorsun inan ki bugünlerde.
<laughs> Soğuklu günde ne yapacağız ya?
Allah Allah. Soğan da ucuz da değil herhalde. Kilosu kaç para baba soğanın?
Aman oğlum be ölmeyeceğiz. Be neden ben kilosunu milosunu boş ver. Öleceğiz nasıl olsa. Yemeden mi öleceğiz?
Etli gelen bir şey yapsaydık ya bugün şöyle pide yapsaydık, lahmacun yapsaydık, kıymalı. Güzel olmaz mıydı? Boyuna soğan yiyoruz.
Olmaz. Allah'ım yarabbim. Soğanı buldum da bu ne ya mı? <laughs>
<laughs>
Soğanı bulan Allah Allah. En vitamin soğan.
İşte öyle de.
Baksana ne güzel o. Bu yenmez mi? Şuna bak.
Ayşe abla çok yapıyordu bunu, iş yerine getiriyordu yapıp yapıp da. Ben böyle bunun da içini yiyordum, kabuğunu yemiyordum. Sonradan da gaz yapıyordu. Böyle ağzıma ağzıma böyle şeye geliyordu.
<laughs>
Soğanda da geliyordu.
Yiyemiyordum. Sen ne biliyorsun ağzının tadını diyordu.
Alıştın değil mi?
Sonra sonradan da biraz alıştım işte.
Sen ağzının tadını ne anlarsın?
Çukurlar çok yapıyor bunu. Kur'anlarda, şeylerde. Yani biz pek yapmıyoruz.
Biz pek yapmıyoruz onu.
Aynen çukurlar çok yapıyor.
Bak şöyle işte bunun zaten dışı çıkıyor sırrı. Böyle şuradan sır çıkıyor bak. Sır böyle. Bu sır alacağım bu sırrı. Elim yağlı da kayıp deminkileri hep yaptım.
He.
Böyle elim yağlı.
Sıra almasan ne olur anne?
Sırlı yine ne olmaz. Böyle sırrı var işte içinde. Bak cir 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 çıkıyor bak böyle.
Ne güzel. He, bak onu çıkartacaksın.
Böyle çıkacak.
He. Sırrını çıkartacaksın. Şuraya sırrı gelmiş. Leğenin şurasına bak şurada.
Onları atıyorsun.
Hı.
Onları ne şey atmayıp da.
Yani kullanılmaz. Şunu niye ayrı koydun anne?
Onu işte evveladan sırrını çıkardım. Onları iç yetmedi bunlara. Tekrardan iç yaptım.
He.
Ha, tekrardan iç yaptım. Onun içinden onları oraya koydum. Onları önce sardıydım.
İnan ki maşallahın var anne. Hiç boş durmuyorum. Seni böyle inan ki var ya YouTube'larda görenler değil ki hiç durmaya Cevriye abla diyorlar. Cevriye teyze diyorlar.
Allah duranı kulum dememiş.
İnan ki sonradan da nazar ediyorlar sana böyle ya.
Nereden ben yapıyoruz da yiyoruz işte.
Dizlerim dizlerim dersin sonra da.
Şimdi soğukta dışarı çıkamadım ya.
Yürüyüş yapamadım.
<laughs> Yürüyüş yapamadım.
İyi bari. Onun yerine bir şeyler yapam dedin.
He. Onun yerine böyle değerlendiren dedim.
E, garda yağmadı.
Böyle.
Gar yağacak sandım ben sabah. Biraz etrafı sanki beyazlatmış gibiydi. Ben işe giderken sonra yağmur yağdı.
He.
Arkasından eritti bütün garları. Şimdi de gar çiğnemeye gitsek mi ki anne? Gezmeye gitsek mi ki?
Nerede kar var mı?
Devreğin yukarılarında Garabaş'ta bile vardır belki de.
Bilmiyorum ki gideyim babana.
Babanın amı sen gelmeyecek mi?
Bilmiyorum gelesim olur mu gelmem mi? Ablan gel gittiler herhalde Meryem ablan gel.
Nereye?
Kaç inme gidecekler Ereğli tarafına bilmiyorum.
Bak biz de gidelim Baba Dağı'na doğru. Devreğin tepelerine doğru çıkalım.
Baba dağı mı?
He?
Abo!
Niçin?
Onlar da kar vardı. Araba kalabalık onlar da.
E zaten gar çiğnemeye gideceğiz diyoruz ya anne. <laughs> Allah Allah.
Araba kalabalık onlar da oğlum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Soğan dolmasını pişirip de orada mı yesek yani tepelerde?
Soğuktu dersiz onlar da.
Karnımızı en iyisi doyuralım biz öyle gidelim.
He, Kur'an'a gidin en iyisi.
Kimin Kur'an'ı varmış?
Kur'an varmış bizim köyde.
Kimin Kur'an'ı varmış?
Sen de ablana.
He, gideriz. O tam oraya gideriz belki o zaman.
Bilmiyorum bakalım. Kar yağacak diyorlar öğleden sonra bilmiyorum.
Anne akşam oldu ne garı? Yağsaydı şimdiye kadar yağardı. Gece yağ belki.
Ne bileyim.
Yok yok yağmaz o. Keşke yağsa da yağsa.
Bu tencere almayacak herhalde bunu.
Almasın yeriz bol bol işte. İkinci tencere yaparız.
Büyük tencereye koyarım ben de.
Bu kadar değil mi? Bitti şeyin.
Bitti bitti bu kadar işte.
İyi bakalım annem de bugün böyle soğan dolması yapmış. İsterseniz bu videoyu şimdi atacağım hemen. Bugün içerisinde atarım bu videoyu. Soğan dolması yemeye gelebilirsiniz. Yetişebilirsiniz. Yani bu akşam sizi bekleyebiliriz.
Buyurun gelin.
Aynen öyle.
Ama maalesef belki evde de olmayabiliriz. Anne gelin diyoruz ama bir yere gideceğiz dedik yedeminden.
Ben bilmiyorum, gider miyim?
<laughs> Yani bakalım, nasip kısmet.
Nasip gene her şey nasip.
Gene vardır tabağımızda kenarda bir tabak ayırıyoruz biz size. Siz mesaj atın bize. Öyle işte. Hadi bakalım. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz olsun.
Ablan da Emre kızar sana diye sen de ya o yok anne yapıyorum diye ya.
Kim diyor onu?
Aynur ablam.
He, yani sen böyle şeyleri beni niye beklemedin? Madem anne yapmışsın, bir saat daha bekleseydin bunun haşlanmasını da gösterirdik.
Haşlanmasında oğlum bir şey mi var be? Aynı dolmalık gibi işte. Soğanın şurasını keseceksin şurasını.
Soyacaksın ama değil mi soğanı?
Kabuğunu keseceksin. Soyacaksın kabuğunu. Buradan bir kere yarımayacaksın, tam doğramayacaksın. Bir kere yaracaksın. Börtünce böyle açıl açılıver işte böyle.
Ha, soğanları birazcık yaracaksınız böyle bir kere ortadan ikiye.
Böyle açılıver ya. Tabii.
Öyle ama bütün duracak da. Tamamıyla ortadan yarım yapmayacaksınız.
Koparmayacaksın.
He. Ondan sonra da böyle dolmayı saracaksınız. Aman uğraşılmaz bundan be, boş ver.
Ha, uğraşılmaz mı be? Bu uğraşılmaz mı? Kuzu gibi be.
Tek tek şuna bak Allah aşkına.
Kuzu gibi be. Şuna bak.
Neyse bakalım hadi. Bir şey diyor mu anne izleyenlere?
Kusura bakmasınlar ya. Aşirin olu, iyisi gelen olu. Bizi affetsinler. Ne olursunuz haklarını helal etsinler.
Evet.
Herkese selamlar, hayırlı akşamlar.
Hadi bakalım, hepinize hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bizleri izlemeye devam etsinler.
Evet.